Tekerlek Yakası Hikayesi.
A B C, Penguen'le ilgili görüntü aldım. Gothamburnu Deniz Feneri'nde. Penguen'in Ducky botunun güneye, belediye binasına gittiğini görüyorum.
Penguen Ducky botunu deniz fenerinden uzakta kontrol ediyor olmalı.
Gözünü Ducky'den ayırma. Penguen'e doğru gidiyorum. Hey Penguen! Her neyin peşindeysen bitti artık.
Batgirl, seni görmek ne güzel. Şimdiye kadarki en büyük performansımın ilk perdesine hoş geldin. <laughs> Bak, tam da olman gereken yere indin. Gotham'ın sıkıcı vatandaşlarının uyuşturan gürültüsünden bıktım. Tüm bu falan filan sesleri müzikle eğitilmiş.